Çıntar aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Bölgemiz çok güzel. Çıntar yönünden hiç sıkıntı yok ama biraz geç kalmış olduklarımız var. Kurtlananlar var. Sağlam olanlar var. Ee, ve de aynı zamanda şeylerimiz de var. Hani soğuk vurgunları da var. Bunu tam bilemiyorum. Evde kontrol ederiz. Ta, görünen bir sıkıntı yok gibi. Bakalım. Bakın şuna bakar mısınız? Buraya gelmekte geç kalmasaydık eğer şu çıntarlar hepsi taze taze toplayabilirdik. Bunlara bakın. Bunların hepsi soğuk vurgun olmuş. Bakın. Aslında kurt da yok içerisinde. Ama soğuk vurgun olduğu için bir şey yapamıyoruz. Bakın. Hepsi bunların çıntar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kısmetimizde ne varsa onu toplarız. Evet. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bakın. Gördüğünüz gibi iki tane. Ama onlar biraz dağılmış. Başka bir şey mi bastı, biz mi bastık bilmiyorum. Alayım ben bunları. Ee, sonra bakalım. Gördüğünüz gibi şurada da var bir tane. Şu durumunu bilmiyorum. Hayır, durumu çok kötü arkadaşlar. Hmm, iyi. Şurada da bir kabartımız var. Burada yokmuş arkadaşlar. Aramaya devam edelim. Bakalım. Bu sanki biraz tazeye benziyor. Bakalım bunu durumu nasılmış. Evet, bu tazeymiş arkadaşlar. Muhtemelen bu yağıştan sonra çıkmış. Gayet güzel. Çevresine bakalım. Dediğim gibi bir tane bulduysak dikkat edersek çevresinde de bulma ihtimalimiz yüksek. Evet, bakın. Şurada. Evet, gayet güzel. Görüyorsunuz. Dediğim gibi bir tane bulduysanız çevresine dikkatli bakın arkadaşlar. Mutlaka ki bulunuyor. Mor mantar. Evet arkadaşlar, alıyoruz bunu da. Bakalım. Oo, durumu çok kötü arkadaşlar. Bakmayın. <laughs> Kurtlar kaynaşıyor tamamen. O yüzden biz devam edelim yolumuza.
Evet arkadaşlar bakın. Pürün altında tamamen hiç çıkmamış. Bundan dolayı taze diyecektim ama bakın, görebiliyor musunuz kaynaşan kurtları? Durumu hiç iyi değil. Başka var mı bilmiyorum. Ben de sevinmiştim buna. Soğuk vurmamış bunu diye. Bunun durumu da iyi değilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Bu biraz taze gibi görünüyor. Şunu da soğuk vurmuş gibi görünüyor üzerine. Bakalım durumları nedir bilmiyorum, bakacağız. Oo. Gayet bu ikisi tazeymiş arkadaşlar. Şunun altına bakalım. Üstü soğuk vurmuş ama altı bunun da taze. Ama üstünden soğuk vurmuş. İşe yarayan yerini yeriz. Yaramayan yerini de atarız. Aldım bunları. Gördüğünüz gibi. Bir anda insanın karşısına tazesi de çıkabiliyor. Aramaya devam ediyoruz. Böyle bol bol gezmekten sıkılmayacaksın. Gezmeyi dolaşmayı seveceksin. Böyle elinde sepetin, kovan, dağlarda dolaşacaksın. Mantar toplaması çok keyifli oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu da ilginç bir mantar. Ama ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Bilemiyorum. Bakalım. Ha, bu taraklık dediğimiz beyaz çıntar arkadaşlar. Bu da kalmış. Normalde bayağı zamandır bundan görmüyordum. Demek ki bunlar da eskilerden kalma birkaç tane varmış. Bunlar bunları yiyen oluyor. Alıyorlardı arkadaşlar. Ama ben toplamadım. Toplamıyorum çünkü pek sevmiyorum bunun tadını. Ondan dolayı. Evet arkadaşlar bakın. Bir tane bulduk. Alalım bunu da. Oo, kurtlar yemiş arkadaşlar bunu. Durumu çok iyi değilmiş. Evet bakın. Bir tane de burada var. Durumuna bir bakalım arkadaşlar. Bu şey olarak iyiymiş ama bunu soğuk vurmuş arkadaşlar tamamen. Görüyor musunuz? Soğuk buzdolabının şeyi gibi, hani atılmış gibi pişirmiş. Çürüme yok ama almayacağım ben bunu. Lezzetinde bir bozukluk olursa güzel olmaz. Aa, bakın burada tazesi varmış. Biz tazesini alalım. Öbürkü de diğer ormandaki hayvanlara kalsın. Tazesini aldık. Bu çevrede sanki bir iki tane daha bulacağım gibi görünüm gelmeye başladı. Dikkatlice bir bakalım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bir tane daha var. Bakalım durumu nasılmış. Oo, üstünü hafif soğuk vursa da altı güzelmiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir tane de burada oluşmuş ama durumunu bilmiyorum. Bakacağız, beraber göreceğiz. Kötü olma durumu da var. Evet. Kurtlar cırt atmış içinde arkadaşlar. <laughs> Hemen kapattık, üstüne geçtik. Burada başka bir tane daha ölmüş. Daha önceden. Çevresine bakalım. Bakın kabartıyı gördünüz. Eşeliyorum. Mor mantar çıktı. Burada bir kabartı daha var. Ve burayı eşeleyelim. Evet, bu çıntar ama hani durumunu biliyor musunuz derseniz bilmiyorum. Bakalım. Göreceğiz şimdi. Ve bu baya baya tazeymiş arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Hem güzel hem taze arkadaşlar. Bakın. Hmm, çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, temiz havada, güzel bir ortamda, kuş seslerinin içinde geziyoruz. Güzel bir şey. Benim hoşuma gidiyor. Hani fırsat buldukça da zaten böyle dağlara doğru kaçıp geliyorum. Bir şey bulayım bulmayayım önemli değil. Bazen buluyoruz, bazen bulamıyoruz. Bu da kısmettir. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Videolarımızı beğenir ve altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir bölge değiştireceğim. Bölge değiştireceğim için diğer bölgede bulursam videoya devam edeceğim arkadaşlar. Bulamazsam bu buradaki son videom olabilir. Bakalım. Biraz daha bir saat daha bir dolaşma fikrim var. Görüşürüz.